Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca, iyi çalışmalar diliyorum. Sahur tayfası ile yine birlikteyiz. Umarım uyumamışsınızdır. Sizler için İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili iki tane sorumuz var. Eminim ki ikide iki yapacaksınız. Nereden katıldığınızı da belirtirseniz sevinirim. Çünkü yorumları gördükçe gerçekten seviniyorum. Bazı arkadaşlar Trakya'dan katılıyor, bazıları Antalya. Gerçekten güzel yerlerden katılan arkadaşlarımız var. Hiç bekletmeden sorularımıza bakalım. Bakalım ilk sorumuz. Şimdi ne diyor? Bakalım. Orta Asya Türk devletlerindeki toplumsal yapıda katı bir sınıflaşmanın olmaması aşağıdakilerden hangisinin doğrudan bir sonucudur? A şıkkına baktığımızda aile ve ahlaki yapıya önem verilmesi, B şıkkı cihan hakimiyeti düşüncesine sahip olması, C şıkkı toprağın halkın ortak kullanımında olması, D şıkkı bağımsızlığın daima ön planda tutulması, E şıkkı bize neyi vermiş? Ordu millet anlayışını vermiş. Şimdi eğer katı bir sınıflaşma yoksa demek ki özel mülkiyet kavramı yoktur, değil mi? Özel mülkiyet yok. Bakalım şimdi. Aile ve ahlaki yapıya önem verilmesi. Herhangi bir alakası var mı? Hayır, yok, eledik. Cihan hakimiyeti düşüncesine sahip olması. Cihan hakimiyeti ne demek? Dünya hakimiyeti demek değil mi? Eledik. Toprağın halkın ortak kullanımında olması kalsın mı? Kalsın. Bağımsızlığın daima ön planda tutması. Bunun için savaşılacaktı zaten. Ordu millet anlayışı, orduyla millet daima birlikte hareket eder sevgili arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkıdır. Özel mülkiyet olmadığı için toprak halkın ortak kullanımına açıktır. Eğer halkın ortak kullanımına açık olmasaydı özel mülkiyet kavramı ortaya çıkardı ve tabakalaşma görülürdü, değil mi? Cevabımız C şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle. Orta Asya Türklerindeki bozkır yaşam tarzı dikkate alınırsa aşağıdakilerden hangisinin bu yaşam tarzının doğal sonucu olarak geliştiği savunulabilir? Bozkır yaşam tarzı denilince aklımıza ne gelecek? Göçebelik gelecek değil mi? Sert iklim gelecek. A şıkkına baktığımızda temel geçim kaynağının tarım olması. Sizce temel geçim kaynağı tarım mı olur yoksa hayvancılık mı olur? Tabii ki hayvancılık. Mimari eserlerin yapılması. Göçebe ise mimari eser yapılır mı? Yapılmaz. Taşınabilir sanat eserleri yapılır. C şıkkı savaşçı karakterin gelişmesi kalsın. Sosyal devlet anlayışı. Sosyal devlet ne demek? Aç ve fakirlere yardım etme demektir. Topluma yapılan hizmettir. Alakası yok. Yönetimde din adamlarının etkili olmaması, böyle bir yorum yapamayız. Din adamlarına verilen isim neydi? Kam, baksı ve şamandı değil mi? E şimdi sevgili arkadaşlarım sorarım size. Eğer bozkır yaşam tarzı varsa bunların savaşçı karakterleri gelişir mi gelişmez mi? Türkler ne olarak bilinirler? Savaşçı olarak bilinirler değil mi? O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bir başka sahur programının sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, ikide iki yap- ikide iki yapan varsa bilirsin. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.